Evet, Nitelik Yayınları'nın yedinci sınıf soru bankasında e, soru çözümü yapacağız. E, doğrular ve açılar konusu beşinci ünite birinci bölümdeki sorulardan çözeceğiz. E, birinci sorudan başlayalım. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi bu ifadelere bakalım. Bir noktanın bir doğruya olan en kısa uzaklığı bu noktadan doğruya çizilen dikmenin uzunluğudur. En kısa uzaklık her zaman dikmedir. Dik olarak giden doğru parçasıdır. Dolayısıyla bu doğru. Bir doğrunun bir doğru parçasının orta dikmesi bu doğru parçasını iki eşit parçaya ayırır. Zaten orta demesinden anlıyoruz. Ortadan ikiye ayırıyor. Doğru. Üç farklı nokta, üç farklı doğru birbirini dört farklı noktada keser. Üç tane farklı doğruyu aldığımız zaman bunlar birbirlerini üç tane farklı noktada keserler ki bu ifade yanlış. Paralel iki doğrunun her birini farklı noktada kesen üçüncü bir doğru bu iki doğrunun kesenidir. Tanımları verirken iki tane paralel doğruyu kesen şu üçüncü doğruya biz kesen ismini vermiştik. Dolayısıyla burada üç tane doğru ifade vardır ve cevap C şıkkıdır. İkinci soruya geçiyoruz. <clears throat> A B C üçgeninde A D B C'nin orta dikmesidir. Orta dikmesi olduğuna göre hemen buraya sekizi yazalım. Geometri sorularında eğer bize bazı veriler varsa verilmiş olan onları hemen işlem üzerinde göstermek bize avantaj sağlayacaktır. A C on birimmiş, D C de sekiz birimmiş. Şimdi burada öyle bir üçgen var ki bir kenarı sekiz, burada da sekiz var, burada da sekiz var. Şu kenarı ortak kullanıyorlar. Burası da doksan derece ve orta dikme olduğu için bu kenar on sa bu kenar da on santimetre olur ya da on birim olur artık değer olarak neyse. Dolayısıyla benden istediği A B doğru parçasıyla B D doğru parçasının uzunluğu. A B kenarımız burası yani on birim artı B D kenarını soruyor. Burası da sekiz birim. İkisinin toplamı on sekiz birim yapar. Yani D şıkkı. Evet, üçüncü soruya geçiyoruz. Yandaki şekilde D E B C'ye paraleldir demiş. Bu iki doğrunun birbirine paralel olduğunu vermiş. Dolayısıyla A B doğru, A B doğrusu bunları kesen dediğimiz doğrudur. A B açısı kırk yedi derece olduğuna göre A D E açısının ölçüsünü soruyor. A D E açısı yani bu açı. Şimdi aynı yöne bakan ve paralel doğruda oluşan şu açılar birbirine aynıdır. Yöndeş açılar olduğu için. Dolayısıyla burası kırk yedi derece olur. Evet, diğer soruya geçiyoruz.
Bir saniye. <clears throat> Dördüncü sorumuzdayız. elli yedi derecelik bir açı vermiş ve paralellik olayını vermiş. Paralel olduklarına göre demiş A D açısı kaç derecedir? A D E açısı. A D E açısı benden bu açıyı istiyor. Şimdi biraz dolambaçlı olarak yine açıların özelliklerinden faydalanacağız. Burası elli yedi derece ise hemen burasının elli yedi derece olduğunu yazabilirim. elli yedi derece. E burası elli yedi derece olduğuna göre ben biliyorum ki buradaki açı doğru açı. Dolayısıyla yüz seksenden elli yediyi çıkarttığım takdirde doğru cevabı rahatlıkla bulabilirim. yüz yirmi üç derece. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuz. Beşinci sorumuz. <clears throat> Yine aynı şekilde iki tane paralel doğru vermiş. Paralelliklerini burada belirtmiş. Ee, onları kesen bir doğrumuz var. C B D açısını yüz on derece olarak vermiş. B D E açısını soruyor. B D E açısını hemen işaretleyelim. Şuradaki açıyı bizden istiyor. B D E açısına baktığım zaman bu açılar biri bu tarafa, biri bu tarafa bakıyor. Ters yönlere bakıyorlar ve içerideler. İç ters açılar dediğimiz açıların örneği. Dolayısıyla bu açımız yüz on derece olmak zorunda. Bir sonraki sorumuz. Evet. <clears throat> Yine B C açısıyla D E açısını, D E <laughs> doğrularını birbirlerine paralel olarak vermiş. Yine bir kesenimiz var. Buradaki açımızı da altmış sekiz derece olarak vermiş. altmış sekiz derece olduğuna göre bizden B D E açısını istiyor. Hemen zaten iç ters açılardan burası bizim için altmış sekiz derece olur. A şıkkı. Evet. Evet, devam ediyoruz. Ölçüleri oranı bir bölü iki olan tümler iki açının ölçüleri farkı kaç derecedir? Bir sonraki testimize geçtik. Doğrular ve açılarda tempo test iki, birinci sorudayız. Ölçüleri oranı bir bölü iki dediğine göre önceki ünitelerden öğrendiğimiz kadarıyla mesela küçük açımız var. Küçük açımızı hemen orada e, bir bilinmeyen atarsak mesela küçük açı diyelim. Küçük açımız x olduğunda büyük açımız onun iki katı olmak zorunda. Neden? Çünkü oranlarını vermiş burada. E, büyük açımız iki x. Bunların e, tümler olduklarını verdiğine göre bu iki açıyı topladığım zaman tümler değerim neydi? doksan derece. Yani üç x'in doksan olduğunu bulabilirim. Buradan da x'imizin değeri doksan bölü üç yani otuz olur. Eğer x otuz ise küçük açımız otuz derece, büyük açımız altmış derece demektir. Benden istediği şey ölçülerin farkı. altmıştan otuz çıkarttığım takdirde iki açının ölçüsünün farkını otuz derece olarak buluyoruz. Devam ediyorum.
Evet, ikinci soru. Tümler iki açıdan biri diğerinin üç katının on fazlası. Yine tümler olduklarını vermiş. Tümler dediğimizde hemen aklımıza doksan derece gelecek. Küçük açımızla ilgili yine A diyelim. Büyük açımıza da üç A artı on diyebiliriz. Bunlar birbirinin tümler oldukları için toplamları doksan derece olacak. Yani dört A artı on eşittir doksan derece. dört A eşittir seksen. A eşittir yirmi. A'yı yirmi bulduğumuzda soru bitmemiş oluyor henüz. Benden büyük açıyı istiyor. Büyük açı neydi? üç A artı ondu. Hemen A'yı yerine koyuyorum. üç çarpı yirmi artı ondan üç kere yirmi altmış, on daha yetmiş derece olarak büyük açıyı buluyoruz. Devam ediyorum. Üçüncü soruya geçtik. Ölçüleri oranı iki bölü yedi. Yine oran vermiş. Yani küçük açı iki, büyük açı yedi kat şeklinde olacak ve bunların bütünler olduğunu vermiş. Küçük açıya iki x diyelim. Büyük açıya yedi x diyelim. Verdiğiniz harf değeri yine size bağlı. Bunlar bütünler olduklarına göre toplamları yüz seksen derece olmak zorunda. dokuz x'imin değeri yüz seksen derece olduğuna göre o zaman x'imin değeri yüz seksen bölü dokuzdan yirmi olur. Ama benden sadece x'in değerini istemiyor. Bu x'i kullanacağım. Neyi istiyor? Büyük açının kaç derece olduğunu istiyor. Büyük açıya biz yedi x dediğimize göre yedi x'in değeri yedi çarpı yirmiden yüz kırk derece. Devam ediyorum. Evet, dördüncü sorudayız. Bütünler iki açı demiş. Bütünler dediğimizde hemen aklımıza yüz seksen derece gelecek. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün üç katından yirmi fazlaysa. Hemen küçük açımıza A diyelim. Büyük açımız onun üç katından yirmi fazla. Bu sefer bizden küçük açıyı istiyor. A'yı bulmamız yeterli olacak. Bu ikisini topladığımızda toplamları yüz seksen. Neden? Çünkü bütünler açı demişti. dört A artı yirmi eşittir yüz seksen. dört A eşittir yüz altmış. A eşittir kırk derece. E zaten ben küçük A, e, küçük açıya A dediğim için cevabım kırk derece olmuş oluyor. Devam ediyorum. Bir açının tümleriyle bütünlerinin toplamı. He, şimdi bir açımız var. Bu açımıza biz x diyelim. <clears throat> Biz burada x'i bulmak istiyoruz. Tümleri ne olur bu açının? Topladığım zaman doksan edeceğine göre doksan eksi x bu açının tümleri olur. Bütünleri ne olur? yüz seksen eksi x. Bu ikisinin toplamı yüz doksanmış. Toplayalım.
iki yüz yetmiş eksi iki x yüz doksan. Cebirsel ifadeler matematikte bütün konularda çok fazla sıklıkla karşımıza çıkacak olan bir alt konudur. Dolayısıyla cebirsel ifadeleri çok fazla çalışmamız ve bunlarla ilgili temel kuralları bilmemiz gerekiyor. Evet, iki yüz yetmiş <clears throat> eksi iki x eşittir yüz doksan ise iki yüz yetmişten yüz doksanı çıkartalım sayıları bir araya toplamak adına. iki x'i de karşı tarafa atalım. İşlem değiştiği için artık eksi değil artı şeklinde geçecek. iki yüz yetmişten yüz doksanı çıkarttığımız takdirde ne yapar? seksen. seksen eğer iki x'e eşitse x'in değeri kırk olur. Kaldı ki benden zaten sadece bu açıyı sormuştu ve ben bu açıya x değerini verdiğim için açım kırk derece ve cevap C şıkkı olmuş olur. Evet, bir sonraki sorumuzdayız. Ölçüleri toplamı yüz altmış derece olan iki açıdan birinin tümleriyle diğerinin bütünleri toplamı kaç derecedir? Ölçüleri toplamı yüz altmış derece olan iki açımız var. Bu soruda cebirsel ifadelere biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Küçük açımız x ya da bir açımız x olsun. Diğer açımız büyük açı diyelim. Çok önemli değil orada değeri. Y olsun. Şimdi x ile y'nin değerinin toplamı yüz altmışmış. Bana bilgi olarak bunu vermiş. Ve demiş ki bunların tümleriyle bütünlerinin toplamı kaçtır? doksanın tümleri ne olur? doksan eksi x. Y'nin bütünleri ne olacak o zaman? yüz seksen eksi y. Bu ikisinin toplamının kaç olduğunu bana sormuş. Şimdi iki tane bilinmeyen olduğu durumlarda hemen böyle e, aa, ne yapacağım ben moduna geçmeyelim. Bizim verdiğimiz değerler ve cebirsel ifadeleri düzgün kullanmamız önemli. Biraz ifadeyi düzenleyelim. Yine sayıları toplayacağız. Her zaman yaptığımız gibi. doksan artı yüz seksenin değeri iki yüz yetmiş. Eksi x, eksi y. Şimdi benim burada x artı y bilgim var ama x eksi x eksi y değeriyle ilgili herhangi bir bilgim yok. Ama şunu yapabilirim. iki yüz yetmiş eksi parantezin önüne eksi koyduğumda x parantezin içine nasıl geçecek? Artı x olarak. Peki eksi y parantezin içerisine nasıl geçecek? Artı <clears throat> y. iki yüz yetmiş eksi x artı y'nin toplamını bana yüz altmış olarak vermişti. iki yüz yetmişten yüz altmışı çıkarttığım takdirde bulacağım değer ne olur? yüz on. Yani A şıkkı. Devam ediyoruz. Ee, diğer sayfaya geçmemiz gerekiyor. Diğer sayfadaki örneklerle devam edeceğiz. Evet. Tempo test üç. Buradaki sorular biraz daha bizim için Bir saniye. Şöyle buradan devam edelim. Evet, yine doğrular ve açılar konusunda Tempo Test üçteki sorulara devam ediyoruz. Yandaki şeklimizde A B D E'ye paralel verilmiş. elli üç derecelik açıyı vermiş ve benden D E F açısını istiyor. Benden istediği açıyı hemen işaretlersem benim orada e, açıları görmem çok daha kolay olur. Dediğim gibi geometri sorularında ne kadar çok verilenleri ve istenilenleri işaretlersek soruyu görmemiz o kadar kolaylaşır. D E F açısı şurası. Şuradaki açıyı benden istiyor. Şimdi elli üç derece burada olduğuna göre ben şunu biliyorum. Burası da elli üç derece olmak zorunda. Neden? Bunlar yöndeş açılar. E, ne oldu? Aa, çok güzel. D E F ile bu birbirine ters olan açılar. Ters açılar zaten birbirinin aynısıydı. O zaman bunun cevabı B şıkkı. Çok fazla işlem yapmamıza da gerek kalmıyor. Devam ediyorum ikinci sorudan. Evet. Burada gördüğümüz işlemle ilgili olarak e, yine bir paralel durumu var. A C E F'ye paralel. Açılarımı vermiş ama ben böyle bir şeyi ilk defa görüyor olabilirim. Aynı zamanda şu kuralımızı da vereceğim ama kuraldan önce bu kurala nasıl gittiğimizi görelim. Şimdi arkadaşlar bu tarz paralellik sorularında fazladan paralel çizmek için imkanım var. Sonuçta çizebilirim. A C ve E F'ye paralel bir tane doğru çizdim buraya. Bu da bir doğru. Şimdi şunu biliyorum. otuz dört burasıysa burası da iç ters olduğu için otuz dört olmak zorunda. Ki benden B D E'yi istiyor. B'den geleceğim. B D E. Yani şuradaki açıyı bulmam isteniyor. Şimdi burası otuz dört, burası otuz dört. Burası kırk üç ise paralellikten dolayı burası da kırk üç. O zaman buradaki toplam benim istediğim açının değerini bana verecek. Yani otuz dört ile kırk üçü topladığım ve yetmiş yediyi bulduğum zaman cevabı bulmuş olacağım. Ama böyle sorularda şunu yapabilirsiniz. İki tane paralelin arasına çizilen zikzaklı işlemlerde bu tarafa bakan açıların toplamı her zaman bu tarafa bakan açıların toplamına eşittir. Bu bir kural. Yani iki tane paralel doğrum var. Bunun içine zikzak çizdiğim zaman zikzağın içindeki bu tarafa bakan açıların toplamıyla bu tarafa bakan açıların toplamı her zaman birbirlerine eşittir. E öyle olduğunda benim bu kadar paralel çizip uğraşmama da gerek kalmayacak. Ne yapacağım? otuz dört ile kırk üçü topladığımda ben buradaki açının değerinin yetmiş yedi olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu da ek bir kural olarak. Hani biz zaten işlemi yaparak gördük ama işlemle uğraşmak istemediğimizde ya da daha kısa yoldan yapmak istediğimizde kural olarak bunu kullanabiliriz. Evet, bir sonrakine geçiyoruz.
Üçüncü sorumuzdayız. Yine bir paralellik var ve çok güzel, az önce öğrendiğimiz kuralı burada uygulayalım. Benden istediği F E G açısı. F E G açısı. Yani şu açıyı bulmam gerekiyor. Şimdi bakalım, burası kırk beş derece ise ters açılarda burası kırk beş derece olacak. Şimdi burası ve burasının toplamı, yani şuradaki açının toplamının bana yetmiş beşi vermesi lazım ki ben bunu eğer bulursam onun tersi olan F E G açısında değerini çok rahatlıkla A odur diyebileceğim. E burası kırk beş ise, burası yetmiş beş ise şu açının diğeriyle toplanması yetmiş beş ediyor demektir. O zaman yetmiş beşten kırk beş çıktığında şurası otuz olur. Yani kırk beşte yetmiş beşi, ay kırk beşte otuzu toplayacağım. Bu tarafa doğru bakan açılarım. Bunun değeri yetmiş beş yapacak. E burası otuz ise o zaman benim istediğim açının değeri de otuz olmuş olacak. Evet, dördüncü sorumuzdayız. Yine bir paralellik, yine onları kesen bir doğru var. Şimdi burası kırk derece olduğuna göre benden istediği A D F açısı. A D F açısı, yani burası. Evet, bu açıyı bulmak için de paralellerde iç terslikten gidebilirim. Yani burası kırk olduğu için yüz seksenden çıkartır. Burayı yüz kırk olarak bulurum. Ama bunlarda şöyle bir durum var. Ardışık durumu oluşturdukları için şu ikisinin, yani şu açıyla bu açının toplamının zaten yüz seksen olması gerektiğini de bilmeniz iyi olur. Sizin için işlem avantajı sağlar. Evet, cevabımız yüz kırk. Devam ediyorum. Evet, buradayız. Burada C E F açısını soruyor. C E F, yani şuradaki açıyı bulmamız gerekiyor. Bakalım, şurası yüz yirmi derece. O zaman hemen onunla aynı yöne bakan bu açımız da yüz yirmi derece olacak. E burası bir doğru açı. Doğru açı olduğuna göre burası altmış olmak zorunda. Gördüğünüz gibi bu sorular biraz karmaşık ve yani şekiller işte çok detaylı gözüküyor olsa da en kolay soru tiplerindendir arkadaşlar. Evet, geldik buraya. Benden istediği B C F açısı. Yani B C F. Hemen şurayı işaretleyelim. Benden istediği açı burası. Benim bu açıyı bulmak için nelere ihtiyacım var? Eğer buradaki açıyı bulursam ikisinin toplamının yüz seksen olduğunu bulabilirim diyebilirsiniz. Şimdi bakalım, bu bir kesen. Bu da bir kesen. Ama şunu biliyorum. Şurası yüz otuz sa şurası yüz otuz olmak zorunda. Neden? İç ters açılardan dolayı. E burası yüz otuz ve üzerinde belirttiğine göre iki eşit parçadan oluşuyor. O zaman bu tarafı altmış beş, bu tarafı altmış beş olur. Yani yüz otuzu ikiye böldüğüm zaman altmış beşi elde ediyorum. Şimdi burası altmış beş, burası altmış beş ise e ben bu açının bununla toplandığında yüz seksen olduğunu biliyorum. Hemen yüz seksenden altmış beşi çıkartırsam cevabı bulmuş olurum. Cevabımız B şıkkı. Evet, bu sayfadaki sorularımızı da bitirdik. Ee, bu şekilde devam edersek bir testimizi daha bitirmiş oluruz. Sayfa beşi de tamamlarsak en azından açılar ve doğrularla ilgili bayağı bir en azından örnek çözmüş olacağız arkadaşlar. Evet. Buradaki örneklerimize başlayalım. Şimdi geldik buradaki birinci örneğimizde. Cebirsel ifadeler artık işin içine bayağı bir girmiş. Tabii e, sorular gittikçe bir tık zorlaşarak gidiyor. Her türlü bilgiyi beraber kullanmamız gerekiyor. Evet, üç x artı yirmi, iki x artı on vermiş. Bu iki tip açının, yani buradaki açıyla buradaki açı ardışık açılar kuralından da düşünebilirsiniz. Toplamı yüz seksen olmak zorunda. Ya da bu taraflara çok uğraşıp da yüz seksenden çıkartıp daha detaylı işlemlere girebiliriz ama hiç gerek yok. Ben şunu hemen yazayım. üç x artı yirmi ile iki x artı onu topladığım zaman iki x artı onu topladığım zaman cevabın yüz seksen etmesi gerekiyor. Evet, önce bilinmeyenler cebirsel ifadelerde beş x, sonra bilinenler yirmi artı on eşit, e, toplamda artı otuz eşittir yüz seksen. Şimdi beş x artı otuz yüz seksen ise beş x'imizin değeri ne olur? yüz elli. beş x eğer yüz elli değerine eşitse x'imiz otuz olacak. Benden istediği açıyı bulmam isteniyor. Yani A B E açısı. A B E açısı. Şuradaki açıyı bulabilmem için benim buradaki açının sayısal değerini bilmem ve yüz seksenden çıkartmam ya da iki x artı onu bilmem ve bunların iç tersi olduklarından yola çıkarak iki x artı on bu açının değerine eşittir demem gerekiyor. O zaman biz daha kısasını yapalım. iki x artı onda x'in yerine otuz koyalım. altmış artı on benim bulmam gereken cevap. Yani D şıkkı. Tamam. Devam ediyorum. Evet, ikinci sorumuz. Örneğimiz bu. A B E D'ye paralel, B C D vermiş. B C D'nin toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar biz e, az önce de konuşmuştuk. E, şöyle yaptığımız takdirde paralellikte şurası ve şurasından yola çıkabiliriz. Ya da öğrendiğimiz kuralda bu ikisinin toplamı bana C'yi veriyordu. Şimdi şu açılarla ilgili şuraya yüz seksen eksi B diyebilirim. Buraya da yüz seksen eksi D diyebilirim. Tamam. Şimdi B artı C artı D'nin toplamını istediğine göre buradaki işlemde bakalım B artı C artı D'yi yazmamız iyi olur.
yüz seksen eksi D artı yüz seksen eksi B bana C açısını verecek. E şimdi ben C'nin yerine şu ifadeyi yazarsam, şurada gördüğümüz bütün ifadeyi yazarsam, şurada gördüğümüz C'nin yerine ne olacak? B artı yüz seksen eksi D artı yüz seksen eksi B artı D. Bunun kaç olduğunu bulmam isteniyor. Soruda istenilen şeyi biraz daha farklı cebirsel bir halde yazdım. Tamam, bakalım. Artı B var, eksi B var. Bunlar birbirini götürdü. Eksi D artı D var. Bunlar da birbirini götürdü. Sadece sayılarım kaldı. Bunların da cevabı üç yüz altmış derece olmuş oldu. Evet, anlaşılmayan bir şey umarım yoktur diye düşünüyorum. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçelim. <clears throat> Üçüncü soru. Evet, dört x doksan derece ve beş x var. Benden x'in değerini istemiş. Şimdi arkadaşlar burası ters açı özelliğinden dolayı dört x. Burası ters açı özelliğinden dolayı beş x. Ben az önce neyi öğrenmiştim? Şurası yüz seksen eksi beş x. Şurası yüz seksen eksi dört x. Ve ben biliyorum ki bu tarafa bakan açılarımla bu tarafa bakan açılarımın toplamı birbirine eşit. Yani yüz seksen eksi dört x ile yüz seksen eksi beş x'i toplarsam bunun değeri doksan derece olmak zorunda. Yani bunu az önce yaptığımız örneklerde paralellik özelliğinden görmüştük zaten. Hani nereden geldi böyle bir kural dememize gerek yok artık. Şimdi bakalım yüz seksen yüz seksen daha üç yüz altmış yazıyorum. Eksi dokuz x eksi dört x eksi beş x eşittir doksan. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa topluyoruz. üç yüz altmış eksi doksan eşittir dokuz x. üç yüz altmıştan doksanı çıkarttığım takdirde ne olur? iki yüz yetmiş. Bu da neye eşit? dokuz x'i. Ben artık x'in değerinin iki yüz yetmiş bölü dokuzdan otuz olduğunu bulmuş oluyorum. Devam edeceğim. İsterseniz son bir defa daha soruyu o anlamda incelemiş olun. Devam ediyorum.
Evet, zikzaklı çok güzel, biraz da karmaşık gözüken bir soru ama dediğim gibi <clears throat> bu çok basit bir soru türü. Eğer kuralı da çok rahatlıkla anladıysak hemen üzerinde tık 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 sayıları yazarak soruyu çözebiliriz. Burası kaç derece olur arkadaşlar? yüz seksenden elli çıktı otuz. Burası kaç derece olur? yüz seksenden altmış çıktı yirmi. Şimdi bu tarafa bakan açılarımıza bakalım. otuz, x ve yirmi. otuz, x ve yirmi. Bu taraftaki açılarım bunlar. Bu tarafa bakan açılarım altmış ve kırk. Şuradakileri saymıyoruz. Onlar bizim bu tarafta değil. Kırılmalarda olan açılarımız bizim için önemli. Burada kırılmada olan açılarımız altmış ile kırk. altmış artı kırk yazalım. Bu tarafta yüz var. Bu tarafta da elli artı x var. E, o zaman x'in değeri ne olur? elli derece. Tamam. Evet, şimdi beşinci sorumuza geçiyoruz. Evet. Beşinci sorudayız. Bu arada sayfa beşteyiz. Hala oradaki sorulardan devam ediyoruz. A B C noktaları doğrusaldır demiş. Yani doğrusal ne demek? Şuradaki açının yüz seksen derece olduğunu bana söylüyor. C B D açısını vermiş altmış derece. iki x ve üç x'i vermiş. Çok basit bir cebirsel ifade sorusu bu. iki x artı üç x artı altmış eşittir yüz seksen ise benden x'i istiyor. Sadece şu cebirsel ifadeyi çözüp x'in değerini bulduğum takdirde sorumu çözmüş olacağım. beş x artı altmış eşittir yüz seksen. beş x eşittir yüz yirmi. X'in değeri ne olmuş olur? yirmi dört. Zaten ben yirmi dört yani x'i bulmak istiyordum. Evet, bir sonraki sorumuzdayız geçerse eğer. Bir saniye. Altıncı sorumuz. Evet, buraya bakalım. Yine paralelliğimiz var. Bu paralelliğin içerisinde benden istediği bir A B C açısı var. İstediği açıyı hemen işaretleyelim. Burası. Paralel sorularında paralelleri uzatmak her zaman bana avantaj sağlar. Yani yine güzel bir kırığımız çıktı. Bu kırıkta bu tarafa bakan açımız yüz otuz derece. Bu tarafa bakan kırığın arasında kalan açılarımız bunlar. Ben şimdi buradaki iki açının değerini bulursam yüz otuza eşit olduklarını bileceğim. E tamam, burayı yüz seksene tamamlayan açım kaç derece olur? yüz seksene tamamlaması için yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkartalım. yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkarttığım takdirde elli beş dereceyi bulurum. Burası elli beş derece. Buraya da x diyelim. Ben e, x'i bulmak için bu tarafını bulsam benim için çok güzel olur. E, biliyorum ki yüz otuz elli beş de buradaki açının toplamına eşit. yüz otuzdan elli beşi çıkartalım o zaman. yüz otuzdan elli beşi çıkartalım.
yetmiş beş. Şimdi bu açımız yetmiş beş derece ise o zaman yüz seksenden yetmiş beşi çıkarttığım takdirde ben bana gereken x açısının değerini bulmuş olurum. Evet. Tamam. Evet, bu sayfadaki sorularımız bu şekilde bitmiş oldu. Geçmiş olsun.